Ha, haydi.
Oldu mu anneciğim? Maşallah, biz beşinci değil bu sefer <laughs> sekizinci falan denememiz. <laughs> Anam kameramanımız olunca. Ama babamın çok anlamlı bir şiiri, 007 saat. <laughs> Anam da ezberledi. Bir şiirimizi okuyacağız. Dinle, sana bir nasihat olsun.
Yavaş oku diyeyim.
Helal olsun yediğin içtiğin bir bardak su. Elin yüzün, alın terin ile yu. Dikkat et attığın adıma o. İnsan ol, insanca yaşa, değer ver. Sakın bu sözleri böyle söyleme, boş ver. Her attığın adım sayılır o. Doğru söyle, sakın yalanı bırak. Nefis yalan söyler, doğru yolu hak. Hayatta her şeye gönül ile bak. Yapılan karşılık buluyor o. Hüseyin'iyim, kimse tatlı yiyemez. Kimi tadın, kimi tuzun bulamaz. Zannetme ki herkes güler, gülemez. Kanaat tacını giy başa o. Hüseyin'iyim, sözlerin ispatı çok. Yanlış gidenlerin cezası yok, çok. Demiş, buraya bir ekleme yapmış ortalarda ama babacığımı kaybetmemizin acısı orada bu yeni bir ekleme yapmış. Biraz önceki şiirde biraz değişmişti. Orayı farklı bir şey benim de aklıma gelmişti. Anam bitti, teşekkür ediyorum. Şiir bittince kapatacağım anneciğim.